Hepinize sevgiler, saygılar. Deneyen Adam kanalındasınız. Yeni bir video ile karşınızdayız. Yeni bir alışveriş deneyim videosu. Ne satın aldık? Kredi kartı şeklinde bir bıçak satın aldık. Enteresan bir ürün. Bu ürünü de sizlerle paylaşmak istedik. Card Sharp diye geçiyor. Hakikaten kredi kartı boyutlarında. Biz bu ürünü satın aldık. Şurada firmanın vermiş olduğu açıklamaları size okuyalım ve ardından da ürün neye benziyor hep birlikte bir bakalım ve nasıl kesiyor birlikte deneyelim. Firma cebinizde veya cüzdanınızda rahatlıkla taşıyabileceğiniz, her yere götürebileceğiniz şık tasarım ve dizaynıyla bir an bile yanınızdan ayırmak istemeyeceğiniz kullanışlı bir ürün demiş. Kredi kartı şeklindeki kart bıçak. Jilet kadar keskindir iddiası var. Üstün güvenliklidir diyor. Bıçak ağzı taşınma esnasında kazalara sebebiyet vermemesi için korunmuştur diyor. Şuradan görebilirsiniz. Su geçirmez tasarıma sahiptir diyor. Çevre dostudur diyor. Ürün ölçüsü bizim için önemli. 8,5 santime 5,5 santim diyor. Bakın. Normalde bir de kişiselleştirme özelliği varmış. Çeşitli baskı metotlarıyla üzerine istediğiniz şekli veya metni yazdırabilirsiniz demiş. Fakat biz bu tabii ki özelliğin farkında değildik. Bu şekilde satın aldık. Şimdi tabii ki firmanın vermiş olduğu, daha doğrusu ithalatçı firma diyelim, bu firma değil. Firmanın vermiş olduğu bilgiler bu şekilde. Bakacağız keskin mi değil mi? Bakacağız neye benziyor, gerçekten güvenli mi değil mi? Sizlerle paylaşacağız. Gelin şimdi hep beraber ürünü açalım. Ürün neye benziyor sizlerle paylaşalım.
Ürün gördüğünüz üzere geldi. Enteresan güzel bir CD kabı gibi kabı var. Videonun başında özelliklerinden bahsetmiştik size. Normal poşette geliyor. Yan tarafı kilitli bir şekilde biz tabii ki önceden açtık. Warning demiş, 18 yaş altına sakıncalı demiş. Barkod numarası var. Görüldüğü gibi. Card Sharp diye geçiyor. Kredi kartı boyutlarında. Şöyle açalım. Açtığınız zaman şu şekil karşınıza geliyor. Enteresan bir yapısı var hakikaten. Bakın bıçağı görüyorsunuz. Bıçak burada. Keskin de bir bıçak. 2, 1, 2, 3 parçadan oluşuyor. Katlanma olayını göstereceğiz. İlk önce aldığınız ürünün şu üst kısmında bir kilidi var. Bu kilidi düze getirin. Bakın dümdüz yaptık şurada. Biraz şöyle arkadan alın ve düzleyin. Arkasından Düzleme işi yapıldıktan sonra elinize dikkat edin. Elimizi kesmeyelim. İlk önce sol alt, arkasından da sağ altı üste doğru çevirip şu üç kısma, bakın şuraya görüyor musunuz? 2, 4, 5'li kısım var. 3 kısım demeyelim. Şu 5 kısma giriyor ve şu şekilde bıçak olarak rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Tekrarlayalım. Üst kısmı çıkarttık. Alt, sol alt kısmı çıkarttık. Bıçağı şöyle katladık. Üstten şu kilit kısmını kilitledik. Bu şekilde de ne yapıyoruz? Alıp cüzdanımıza koyuyoruz. Şimdi bir cüzdanda deneyelim. Cüzdanımız hazır. Kilitleme işini yaptık. Bakalım hakikaten kredi kartı yerine girecek mi? Şu şekilde gördüğünüz gibi bizim World Eco'nun altına şu an girdi. Çıkartalım. Biraz meşakkatli bir iş tabii bu da. Biraz zorlanabilirsiniz. Çıkarttınız. Bakın hazır. Tam tersi koyabiliriz. Bir de şu göze koymayalım. Bu göz kimlik gözü için gerçi şeffaf ama oraya da girer bu. Bakın. Taktık. Tekrar çıkarttık. Açma işlemini tekrarlıyorum. Üstteki kilidi şu şekilde açıyoruz. Bıçağı şu şekilde sağdan alıp terse çevirin. Sonra komple materyali çevirin. İlk önce sol alt içeri kısma bakacak. Sonra sağ alt döndürülecek ve şu beşli deliğe üst kısım montaj yapılacak. Gördüğünüz gibi normal outdoor'da veya teknede kullanabileceğiniz, ihtiyaç duyduğunuz zaman kullanabileceğiniz bir bıçak haline geliyor. Tabii ki bunun Türkiye'deki yasal sınırlarını bilmiyorum. Bıçak taşımak normalde yasak. Bu o yasağa girer mi girmez mi onu da araştırmak gerekiyor. Şimdi gelin birlikte bakalım keskinliğine. Evet. Fena değil. Kullanılabilecek bir ürün bana hediye geldi. Benim teknede bu işimi görür diye düşünüyorum. Hayatın her anında işinizi görebilecek bir ürün gibi gözüküyor. Tabii plastik kısmının altında metal kısım çok gömülü olmadığı için elinizi bu şekilde sıksanız da elinize Herhangi bir zararı olmayacaktır. Bunları bileylemek suretiyle de ileride kullanabilirsiniz. Üstünde de bıçağın amblemi var. Bu videoyu da bu şekilde sonlandırmadan önce yine bir diğer kredi kartı boyutunda olan ve bana yine hediye gelen kızım tarafından başka bir ürünü de diğer videolarımızda tanıtacağız. Bu videoyu bu şekilde sonlandıralım. Umarız faydalı olmuşuzdur. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. İyi seyirler.